Merhaba, hiç düşündünüz mü? Bazen neden öyle hissettiğimizi bir türlü anlayamayız. Sanki içimizde bir şeyler olur ama adını koyamayız. İşte bugünkü analizimizde bu karmaşanın ardındaki sırrı ve çok basit bir aracın, yani kelimelerin, kendi zihnimizin kilidini nasıl açabildiğini hep birlikte keşfedeceğiz. Pekala, hadi konuya hemen dalalım. Şimdi şu iki cümleye bir bakın. İkisi de birinin neden ders çalışmadığını söylüyor, evet. Ama aradaki farka bir bakın. İnanılmaz bir duygusal derinlik farkı var, değil mi? İşte bugün odaklanacağımız yer tam da bu boşluk, bu aradaki fark. İşte bütün meselenin kilit noktası bu aslında. Eylemlerimiz tıpkı bir ağacın görünen dalları gibidir. Ama o dalları besleyen şey toprağın altındaki, yani gözle göremediğimiz duygusal köklerimizdir. Peki bu nasıl oluyor? Yani nasıl oluyor da duygularımızla aramızdaki bağ kopuyor? Çocukken duygularımız çok nettir, ortadadır. Ama büyüdükçe, özellikle ergenlikle birlikte beynimizin düşünen, mantık kuran kısmı o kadar gelişir ki duygularımızı bastırmayı, onları görmezden gelmeyi öğrenir. Bu da onları tanımayı zorlaştırır. Ama bu duyguların yok olduğu anlamına gelmiyor. Hayır, onlar hiçbir yere gitmiyorlar. E peki madem bu duygular bir yere gitmiyor, onlara ne oluyor? İşte o zaman isyan etmeye başlıyorlar. Söylenmemiş, bastırılmış hisler asla yok olmazlar. Yüzeye çıkmak için kendilerine başka, dolambaçlı yollar bulurlar. Bu benzetme çok güçlü değil mi? Duygular suyun altındaki hava kabarcıkları gibidir. Ne yaparsanız yapın, ne kadar derine iterseniz itin, eninde sonunda yüzeye çıkmak isterler. Onları sonsuza dek bastıramazsınız. Bu da bize kilit bir soruya getiriyor. Peki ama nasıl? Eğer bu kabarcıklar, bu duygular doğrudan kendileri olarak yüzeye çıkamıyorsa, o zaman neye dönüşüyorlar? Kendilerini nasıl gösteriyorlar? İşte bu tablo o aradaki kopukluğu o kadar güzel gösteriyor ki biz dışarıdan ne görüyoruz? Birinin sürekli bacağını salladığını ya da durup dururken öfkelendiğini. Ama yüzeyin altında ne var? Aslında o bacak sallama bir şeyi anlayamama kaygısından geliyor olabilir. Ya da o ani öfke patlaması aslında derin bir yastan. Erteleme davranışının kökünde çoğu zaman başarısızlık korkusu yatar. İşte aradaki bu bağlantıyı kaçırıyoruz. Tabii bu farkındalık eksikliğinin çok somut, çok gerçek sonuçları var hayatımızda. Nereden geldiğini anlamadığımız öfke nöbetleri, ilişkilerde yaşadığımız sorunlar, bir türlü karar verememe halleri, hatta bu durum aleksitimi dediğimiz bir noktaya kadar gidebiliyor. Bu ne demek? Kendi duygularını tanıyamama, isimlendirememe hali. Tam bir duygusal körlük gibi. Peki, tamam, durumu anladık. Ama çözüm ne? Nasıl düzelteceğiz bunu? Aslında çözüm sandığımızdan çok daha basit. Karmaşık değil ama inanılmaz derecede güçlü. Sadece doğru araçları kullanmak gerekiyor.
Şimdi size bir cümle okudum. Bir bakın. Evet, kelimeler Türkçe. Ama bir şey anladık mı? Yani çoğumuz için bu cümle pek bir anlam ifade etmiyor, değil mi? Muhtemelen hayır. Neden? Çünkü likidite ne demek, türev piyasalar ne anlama geliyor, bu özel jargona, bu kelimelere hakim değiliz. O yüzden de bu cümle bize tamamen yabancı bir dil gibi geliyor. İşte meselenin tam da can alıcı noktası bu. Tıpkı o ekonomi cümlesi gibi. Eğer duygularımızı anlatan kelimelere sahip değilsek, kendi iç dünyamız da bize tıpkı o cümle gibi yabancı gelir. Anlayamayız. İşte şimdi işin en heyecanlı kısmına, yani pratik çözümlere geliyoruz. Hadi gelin o duygusal kelime dağarcığımızı, o alet çantamızı birlikte oluşturmaya başlayalım. İşte üzgünüm, kızgınım ya da mutluyum demenin çok daha ötesinde birkaç kelime. Psikolojide buna duygusal ayrıntı deniyor. Yani hissettiğimiz şeyin ne kadar ince ayarda, ne kadar detaylı isimlendirebildiğimiz. Çünkü içerlemiş olmakla sadece hüsrana uğramış olmak arasında dağlar kadar fark var. Bu farkı bilmek çok ama çok büyük bir adım. Ve atılacak ilk adım, belki de en güçlü adım sadece ve sadece isimlendirmek. Bir duyguyu kelimelere döktüğünüz an onun sizin üzerinizdeki o boğucu, kontrol edilemez gücünü kırmaya başlarsınız. Bunu hemen bugün deneyebilirsiniz. Çok basit bir egzersiz aslında. Birincisi, gün içinde yaptıklarınızı, düşündüklerinizi bir gözlemleyin. Sonra ikinci adım, kendinize sorun. Şu an tam olarak ne hissediyorum? Bu hissin adı ne? Ve üçüncüsü, en ilginci, o duyguya bir isim verdiğinizde yoğunluğunun nasıl değiştiğini bir fark edin. Sadece fark edin. Ve bu bölümü bitirirken sizi bu soruyla baş başa bırakmak istiyoruz. Bugün hissettiğiniz bir duygunun adı neydi? Şu anda, tam şu anda gerçekten ne hissediyorsunuz? Unutmayın, bir şeyi isimlendirmek, onu anlamanın ve yönetmenin her zaman ilk adımıdır.